Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Derk Riddlk oynuyoruz. Evet, kaldığım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sene için like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Video yorum yazmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Tut şunu düşelim abi. Tövbe tövbe, ne diyorum. Tamam. Ya gelme lan. Lıklım lan. Hoppa, tamam. Şunları al. Biraz Dark Riddle'ı biraz şey yapalım ya. Kızdılarım kardeş. Oo, Dark Riddle nasılsın kardeş? Tut şunu ucunu düşüyor. Tövbe tövbe. Enes Dark Riddle biraz rahatsız edelim kardeş. Değil mi?
Beni iyi izleyin. Bottles in a bucket full of ice. Yeah, better make room, room.
Domates nerede lan? Buradan domates vardı. Nerede lan? Tut şunu. Aha. Kilit kapı. Dur şunu ucunu düşüyorum abi. Şunu ucunu düşüyorum abi. Ne var lan? Ne var? Aha. Bu ne lan? Şunu at. Aha. Gel lan. Nasıl geldi lan? Manyağa bak. Gelme lan. Aha. Dur şunu ucunu düşüyelim abi. Yana bakayım. Dur şunu ucunu. Ay, oha! Adam kung fu gibi geldi lan. Nasıl geldi lan? Yeriz. Niye gelmiyor? Dur şunu ucunu düşüyelim abi. Gel lan. Oha, beni göremiyor salak. Oha. Kaç lan. Tut şunu. Tövbe tövbe. Dark Riddle gelme lan. Manyak. Niye geliyorsun? İçki içmiş lan. Bu Dark Riddle. Riddle. Al sana güzel bir hediye verdim. Al bakalım. <laughs> Tut şunu. Aha. Al lan. Tamam. <laughs> Ay. Vallahi kerize bizi yakaladı ya. Nasıl yakaladı? Tut şunu. Tövbe tövbe.
Ya bu kerize geçemiyorum. Nasıl geçeceğim? Aa, bu arada siz de like atın ha. O kadar emek veriyorum, siz like atmıyorsunuz ya. Nasıl ya? Like atın lan. Like atın. Arkadaşlar niye like atmıyorsunuz? O kadar emek veriyorum. Gel lan. Riddle, Riddle. Ne diyeyim lan ben? Tut şunu üç. Aha. Lan lan. Tövbe tövbe. Gelme lan. Dur şunun ucunu düşürelim abi. <laughs> Aha. Geliyor lan. Kaç kaç kaç. Tut şunu ucunu düşürelim abi. <laughs> beş saniye uykulu. Lan. Ana. Ana vallahi attım lan. Tut şunu ucunu düşürelim abi. Ana. Ne diyorsun lan manyak salak? Niye gelmiyorsun? Salak. Yemin ederim salak ya. Hemen lan. Salak ya. Beni lan. Sen görürsün lan. Hemen bakayım. Allah. İşte böyle kafanı vururum ha. Ha, böyle kafanı vururum ha. Hiç ya. Aha. Ne oldu lan? Yeme lan. Salak. Koşmuyor lan. Deli bu deli, yakalayın. Aha. Domates var. Şu. Bu bir. Bu iki. Bu dört. Aha. Oh. Ama bu domates. Aha. Aha. Nasıl gelmedi? Salak. Hemen lan. Oo. Geçen bölümde. Aha tamam. Ben şimdi anladım lan. Hemen lan. Oho. Tamam. İki tane elmam oldu şu an. Hemen lan dak. Aha. Aha geliyor. Geliyor lan. Aha bu ses çalınca geliyormuş. Aha geliyor lan salak. Aha al bakalım. Vahaha. Evet böyle yersin. Ay Benim gelmiyor lan bu salak. <sighs> Allah seni. Al bakayım. Vay. Nasıl vurdum ama. Ya al, alsana ya sen de. Ama bu ne lan? Şunu da kafasını. Aha, gelme lan. Böyle. Aha, kafasını, kafana işte böyle vururum ha. Tamam. Alabilirim. Gelme lan salak. Ne geliyor? Şerefsiz. Gelme lan. Aa şunu. Dur bir dakika, ben şimdi anladım. Şuraya git. Bu Derk Riddlk salak ya. Ya alsana sen de. Aha. Allah. Tamam, çok güzel. Ve şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Eh, tamam. Ya niye almıyoruz? Ya burada niye almıyoruz kardeş? Aa, dur bir dakika. Aha. Ya bunun hangi kilidi lan? Allah. Atacağım şimdi ha. Sizin yüzünüzde. Ha? Aa. Dur bakalım. Çek. Tamam. Tamam. Ehe, tamam. Eh tamam, çok güzel. Ne yapayım lan? Lan. Niye alamıyorum lan? Aha. Nereden geldi lan? Aha tamam. Elma da elma niye alamıyorum lan? Uf, kafanı vuracağım şimdi. Lan bu anahtar o zaman ne işe yarıyor lan? Dur bir saniye. Evet, bu Dark Riddle'ın kafasına atabilirim arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Gelme lan keriz, niye geliyorsun? Al sana. <laughs> Poposuna attım lan. <laughs> Keriz'i. Ana. Şu kapıyı açıyor lan. Aa, harbi de lan. Şu kapıyı mı açıyor? Ha. Tamam tamam, ben şimdi anladım. Ya bu keriz hala beni gelmiyor lan. Salak niye gelmiyor? Al bakayım. Haha. Tövbe tövbe. Ay. Şerefsiz. Ya sadece bir gitsene.
Çamaları götürüyorum abi. Yes. Oho, bu bitmeyecek lan. Bu oyun bitmeyecek. Aha. Kapıyı mı kapattın lan? Nerede lan? Kapı. Şerefsiz ka Şerefsiz kapıyı kapattı lan. Vay be şerefsiz. Şunu al. Şunu al. Şunu da al. Tamam. Gelme lan. Niye geliyorsun lan şerefsiz? Lan gelme lan. Lan oradaydı ya. Uh. Al bakalım. Ye bak. Nerede lan? Lan nerede? Nereye atmıştım lan? Bari şu kilidi açalım. Aa zaten sen zaten açıkmış ya. Hı. Dur bir dakika. Aha. Lan şerefsiz. Kapıyı kapatıyor. Gitme. <gasps> Şerefsiz. Bizi bizi yani ne olacak ha? Şerefsiz. Bizi plan bizi pusu kurdu lan. Pusucu. Sen Victor değilsin ki P U B G'deki Victor. Allah senin. Tövbe tövbe şimdi diyeceğim ha. Koçum gel lan. Gerisine gelin. Al sana. Onu. Geldi lan. Şerefsiz. Allah senin. Tövbe tövbe. Riddle gel lan. Bok. Lan bok. Şerefsiz. Al bakalım bunu. Ha geliyor. Gelme lan. Sana bir çuval domates atarım ha. Dur bir dakika. Yo buna domates değil ki. Buna ya adı neydi? Unuttum. Elma ha elma. Ya şeref. Hala geliyor lan. Ne sen de. Al lan. Şunu da al. Al. Ha, gitti mi lan? Aha. Tamam. Aha. Tamam. Şu ne dışarıya lan? Üst katta mı? Bakayım. Bir bakayım. Bakacağım. Ya Allah senin. Tövbe. Şimdi diyeceğim arkadaş. Aha. Bu girmiyor. Ya bu ne ya? Lan. Bu ne ya?
Allah. Şurada kim? Geliyor mu lan? O ses üstünde. Allah. Bunu. Allah. Allah. Atıyorum lan ben bunu. Bu ne ya? Allah'ım ya. Lan bir de hangi kapıyı açıyor? Dur bir dakika. Her neyse arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Diğer videolarda, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.